Sevgili genç arkadaşlar, bu mesleğe yeni girmiş ya da yeni girmek isteyen arkadaşlar, bugün biraz mesleğimizle ilgili bilgi vereyim dedim. Yani şöyle ki arkadaşlar, ben kendimden biraz bahsedeyim. Ben elektronik teknisyeniyim. Yıllardır İstanbulluyum. Yıllardır İstanbul'da önce otomüzik sistemleriyle başladım. Aile şirketi olarak. Sonra kendi iş yerimi kurdum. Otomüzik sistemlerinde profesyonel şekilde çalıştım. Fuarlara katıldım. Daha sonra bir arkadaşım, kaptan arkadaşım vasıtasıyla yat elektroniğine işine girdim. Ve yat elektroniği daha çok hoşuma gitti. Yıllarca o işi yaptım. Ünlülerle çalıştım, iş adamlarıyla çalıştım ama prensip şu: hangi işi yaparsan yap, her zaman dürüst olacaksın, dürüst çalışacaksın arkadaşlar. Demem o ki, bir nevi şekilde Denizli'ye geldim. Denizli'yi çok seviyorum. Benim doğduğun yer değil, doyduğun yer derler. Denizli'nin bende ayrı bir yeri var. Emlak sektörüne girdim. 2011'in sonunda, 2012'de bütün sertifikalarını alarak, bu işi bilerek, madem de ben bu işi yapıyorum, her şeyini bilerek, öğrenerek, eksiklerimiz var mı? Şu anda bile eksiklerim var. 2024 yılındayız. Şu anda bile yine eksiklerimiz var. Çünkü her geçen gün hem teknoloji değişiyor, hem yönetmelikler değişiyor. Her şeyden bilgi sahibi olmanız lazım. Bir nevi hukuku da bilmeniz lazım. Her şeyi kendinizi geliştirmeniz lazım arkadaşlar. Yeni giren, bu mesleğe yeni giren ya da girecek olan meslektaşlarıma, gençlere şunu diyorum. Öncelikle sabırlı olacaksınız arkadaşlar. Bu meslek biraz sabır işi. Artı olmazsa olmaz dürüst olacaksınız. Kesinlikle müşterinize, meslektaşlarınıza karşı dürüst olacaksınız. Yalan söylemeyeceksiniz. Çünkü bir kere yanlış yaparsanız daha o yanlışı yıllar geçse doğrultamazsınız arkadaşlar. Onun için müşteriye karşı da dürüst olacaksınız. Mesela bir örnek vereyim. Bir daire gösteriyorsunuz. Lokasyondan bahsedeceksiniz. Artısını, eksisini, sadece artısını değil, eksisini de bahsedin arkadaşlar. O kadar müşterinin hoşuna gidiyor ki. Çünkü müşteriler size güvenerek geliyor. Bir gayrimenkul danışmanı, bir emlak firması olarak size güvenerek geliyor. Siz de müşterinin istediği lokasyonlarda, istediği şekilde bir gayrimenkul sunmak zorunda kalıyorsunuz, zorundasınız. Ve bunu en iyi şekilde hem artısını hem eksisini. Sadece artısını sunarsanız ileride o size eksi olarak geri döner. Ama bir gayrimenkulün artısını eksisini sunduğunuz zaman inanın ki siz kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve her zaman bakın bu mesleğin olmazsa olmazı her zaman dürüst olun. Bak ben İstanbulluyum. Buraya geldim. Hiçbir çevrem yok. Hiçbir şeyim yok. Allah'a şükür 2012'den bu yana kadar yemin ediyorum o kadar güzel çevreler edinmişim ki 10 yıl önce, 8 yıl önce, 7 yıl önce sattığım müşteri ya da kiralama yaptığım müşteriler kendi arkadaşlarını, kendi akrabalarını, kendi kardeşlerini direkt Özcan'a gidin, Özcan'la ilgilenin. O size her istediğinizi yapar, sizi yönlendirir diye bana yönlendiren müşterilerim var. Bunlar size bir artıdır arkadaşlar. Yani onun için dürüst olun. Bu mesleğe girdiniz, dürüst olun. Eminim, bakın bundan çok eminim, İleride siz kazanacaksınız. Yani geriye dönüp baktığınızda da diyeceksiniz ki gerçekten ben iyi insanlar edinmişim, güzel insanlar edinmişim. Bunlar benim artılarım. Ha, eksilerimiz yok mu? Benim de var eksilerim. Yani hala kendimi geliştirmekteyim. Bilmediğim o kadar çok konu var ki. Yani bildiklerimiz de var ama bilmediklerimiz de var. Bunlarda da kendimizi geliştireceğiz. Yani bir müşteri size bir şey sorduğu zaman onu bilmiyordum ama dur araştırayım dememeliyiz arkadaşlar. Çünkü müşteri size ne sorarsa sorsun mutlaka cevaplamak zorundayız. Dürüst olun. Hiçbir zaman yılmayın. Artı bir elin nesi var, iki elin sesi var derler. Ben her zaman portföylerimi paylaşırım. Sizler de mümkün olduğu kadar portföylerinizi paylaşın. Bunlar size daha çok geri dönüyor arkadaşlar. Her zaman siz kazanırsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ağzım kurudu. Görüşmek üzere. Ha, bu soğuk kahve yaptım kendime. Çok güzel bir kahve. Buraya gelen meslektaşlarım olursa sıcak kahvem de var, soğuk kahvem de var. Her zaman beklerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz.